Merhaba sevgili Kartallı çocuklar. Hadi gelin sizinle bu hafta güne zinde başlamak için birkaç egzersiz yapalım. Çocuklar, önce burnumla derin bir nefes alıyorum. Şimdi ağzımla nefesimi geri veriyorum. Tekrar burnumla derin bir nefes alıyorum. Ve tekrar ağzımla geri veriyorum. Çocuklar, kollarımı yukarı uzatıp ellerimi üç kere açıp kapatıyorum. Bir, iki ve üç. Şimdi öne uzatıp aynı hareketi tekrarlıyorum. Bir, iki ve üç. Şimdi çocuklar, başımı öne doğru eğiyorum ve üçe kadar sayıyorum. Bir, iki, üç. Şimdi başımı arkaya doğru itiyorum. Bir, iki, üç. Şimdi başımı sağa doğru çeviriyorum. Bir, iki, üç. Şimdi başımı sola doğru çeviriyorum. Bir, iki, üç. Evet çocuklar, egzersizimizi tamamladığımıza göre dersimize geçebiliriz. Bugün sizinle Türkçe etkinliği yapacağız. Çocuklar, öncelikle arkadaşlık ne demek? Bir onu düşünelim, konuşalım istiyorum. Çocuklar, arkadaşlık birbirinizle bir şeyler paylaşmak, onlarla güzel vakit geçirmek ve onlarla güzel sohbet edebildiğimiz kişilere biz arkadaşımız diyoruz. Sizin de böyle arkadaşlıklarınız okulda tabii ki var. Evet, şimdi sizinle arkadaşlık parmak oyununu oynayacağız. Hazır mısınız? Hadi başlayalım.
Ben büyüdüm. Okula gidiyorum. Okulda bir arkadaşım oldu. Okulda iki arkadaşım oldu. Okulda üç arkadaşım oldu. Okulda dört arkadaşım oldu. Ve okulda biz tam beş arkadaş olduk.
Evet çocuklar, parmak oyununu ailenizle birlikte siz de oynayabilirsiniz. Çocuklar, evde kalın, sevgiyle kalın ve hoşça kalın. Sizi çok seviyoruz.